Herkese merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir soru bir net serimizin on beşinci sorusuyla karşınızdayım. Bu sorunun çıkma olasılığını yüzde elli olarak belirledim arkadaşlar. Oranın düşük olmasının sebebi artık bu tarzda soru değil de birazcık daha yeni nesil tarzında sorular sordukları için. Ama bu soruyu çok beğendiğim için sizinle paylaşmak istedim. Ayrıca soru bize çok güzel bir özellik katıyor. İki kare farkı. Bu soruyu çözebilmem için bir kere iki kare farkını çok iyi bilmem lazım. O yüzden onu şu köşeye not olarak yazıyorum. Siz biliyorsunuz zaten x kare eksi y kare dediğiniz ifade x eksi y çarpı x artı y'dir. Ama arkadaşlar biz bunu böyle bilmeyelim. Biz bunu şu şekilde bilmemiz lazım. X üzeri iki n eksi y üzeri iki n eşittir x üzeri n eksi y üzeri n çarpı x üzeri n artı y üzeri n şeklinde bilseniz sizin için daha sağlıklı olur. Niye diyecek olursanız mesela x eksi y'yi de iki kare farkından açabilirim. Nasıl açarım? Üstleri ikiye bölerek x üzeri bir bölü iki eksi y üzeri bir bölü iki yani kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y diye arkadaşlar x eksi y'yi ben iki kare farkından açabiliyorum. Şimdi soruyu çözmemde yardımcı olacak kısım arkadaşlar burası. Hemen soruyu çözümüne başlayacağım şimdi. X çarpı kök x eksi bin çarpı kök x eşittir dokuz yüz doksan dokuz olduğuna göre x eksi kök x ifadesi kaça eşittir diye sormuş. İlk akla gelenler arkadaşlar kökten kurtulmak için karesini almaktır bunun ama sorunun çözümü onunla alakalı değil maalesef. Öncelikle şu dokuz yüz doksan dokuzu kullanabilmem için şurayı bir düzenlemem lazım. Nasıl düzenleyeceğim? X çarpı kök x eksi eksi bin kök x yerine arkadaşlar eksi kök x eksi dokuz yüz doksan dokuz kök x yazdım. Aynı şeyi fark ettiyseniz eşittir dokuz yüz doksan dokuz olmuş oldu. Şimdi dokuz yüz doksan dokuz kök x'i karşıya atarsam, şurada da kök x parantezini alırsam, kök x parantezinde x eksi bir eşittir dokuz yüz doksan dokuz artı dokuz yüz doksan dokuz kök x olmuş oldu. Burayı da dokuz yüz doksan dokuz parantezini aldım. Bir de arkadaşlar dokuz yüz doksan dokuz parantezini buraya alırken şu x eksi biri de şurada yapacağım, bakın onu. X eksi biri ben iki kare farkından kök x eksi bir çarpı kök x artı bir de yazabilirim değil mi? Yazarım. Şunu kullandım. Hemen yazıyorum onu da. Kök x çarpımında kök x eksi bir çarpı kök x artı bir eşittir. dokuz yüz doksan dokuz parantezini almıştım. Dikkat edin. bir artı kök x olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar karşılıklı olarak çarpım durumunda olduğu için bir artı kök x'leri sadeleştirebilir miyim? Evet. Şu kök x'i tekrar içeri dağıtırsam dikkat edin. Kök x çarpı kök x eksi bir çarpı kök x eşittir dokuz yüz doksan dokuz oldu. Kök x ile kök x çarparsanız x elde edersiniz ki benden istenen ifadeyi bulmuş oldum fark ettiyseniz. X eksi kök x eşittir dokuz yüz doksan dokuz olmuş oldu arkadaşlar. O da C şıkkı oldu. Bence çok güzel bir soru. Yani çıkma olasılığını yüzde elli olarak belirledim ama A Y T'de arkadaşlar çıkma ihtimali aslında bayağı yüksek olan bir soru tarzı diyebilirim buna. Herkese iyi günler.